Merhaba sevgili gençler, hoş geldiniz. Türev birinci videoda türevin tanımı ve bir fonksiyonu türevsiz yapan noktaları anlatmıştık. Şimdi ikinci videomuzda e, türev alma kurallarını detaylı bir şekilde anlatacağım. Bilgi Sarmal Yayınlarından çok güzel kaliteli sorularımız var. Sınav tadında e, güzel sorular var. Şimdi başlıyoruz. Türev alma kuralları. Birinci kuralımız e, sabit sayının türevi sıfırdır. Bu en önemli birinci kuralımız. Yani bir fx fonksiyonu eşittir beş verilmişse bunun türevi sıfırdır arkadaşlar. Bunu burada belirtelim. Veya şöyle bir fx fonksiyonu demişse ki a artı iki içinde x değişkeni yok. Yine türevi sıfırdır. Yani sabit sayının türevi sıfırdır diyoruz. İkinci ve önemli bir kuralımız fx x üzeri n fonksiyonu üst şapka başı düşüyor arkadaşlar ve üstü bir azalıyor. Nasıl? Şöyle hemen bir örnek verelim arkadaşlar. X üzeri beş. Bunun türevi şöyledir. beş başa düşüyor ve bir azalıyor. beş eksi bir oluyor üstü. Yani kısaca beş çarpı x üzeri dört diyebiliriz. Veya bu negatif de olabilir arkadaşlar. Şöyle ki fx eşittir x üzeri eksi üç olsun. Şimdi bunun türevi şöyle alıyoruz arkadaşlar. Eksi üç başa düşüyor. X üzeri bir azaltıyoruz. Eksi üç eksi birden o da eksi üç çarpı x üzeri eksi dört olur. Bir azaltırsak eksi dört olur. Peki üçüncü kuralımız nedir arkadaşlar? Yine bir c sayısı varsa önünde, yani mesela y eşittir dört x küp olsun. O zaman bunun türevi şudur arkadaşlar. Şöyle de gösterilebilir. üç başa yine düşüyor. O dört var orada, ona dokunmuyoruz. X üzeri bir azaltırsak iki olur. Yani on iki x kare bizim aradığımız türevdir arkadaşlar. Yine şöyle ki dördüncü özellikte şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Toplam ve fark halinde verilen bir fonksiyonun türevi ayrı ayrı türevlerini alıyoruz. Yani birincinin türevi f türevi x, bir de ikincinin türevini alıyoruz. G türevi x. Arada toplamaysa topluyoruz, çıkarmaysa çıkartıyoruz. Haydi bakalım örneklerimize geçelim sevgili gençler. Birinci sorumuzda, şimdi bir önceki videoda bunu anlatmıştık. Bu bizim e, iki noktasındaki türev demektir. Limit demek aynı zamanda bu türevin tanımıdır.
iki noktasındaki limit türevi soruyor bize. E, iki noktasındaki türevimiz neymiş? birmiş. Dolayısıyla burada direkt doğru cevabımız A seçeneği. Geçiyorum sevgili gençler ikinci sorumuza. İki tane türev tanımı var. Biri H ile gösterilen, yani bakın birinci soruda bu f iki burada h sıfıra giderken f türev ikidir. Bir h'lı türev tanımı var. Bir de limit x bir fx eksi f bir x eksi bir. Yani burada da bir noktasındaki türevini soruyor sevgili arkadaşlar. Peki türev nasıl? Biraz önce öğrenmiştik. Fx eşittir x kare. E, ikinci öğrendiğimiz kural şudur. Türevi demek iki başa düşecek ve üzeri bir azalacak. O zaman ne oldu? iki çarpı x üzeri bir oldu. Yani iki x kısaca. Peki hangi noktasında? Bir noktasında iki x'in x yerine bir yazdığımızda o da iki olur. Doğru cevabımız B seçeneği. İkinci soru B seçeneği diyoruz arkadaşlar. Geldik üçüncü soruya. Sevgili ve çok kıymetli arkadaşlar. Burada şöyle bir karışıklık olmasın. Buna dikkat edin arkadaşlar. Biraz önce de anlattığımız gibi burası türev tanımıdır. Yani e, buradaki üçü ayırabiliriz arkadaşlar. Şimdi ben buraya f türev x diyorum. Burada x olduğu için f türev x. Oradaki üç kalıyor orada. Ayırıyoruz. Çarpım durumunda olduğu için ayırıyoruz. Peki bunun türevini nasıl alıyoruz? Bu fonksiyonun türevi şöyle alınır. F türev x. Bakın üç başa düşüyor. bir azaltıyoruz. üç eksi bir oluyor. Türev budur. üç çarpı x üzeri ikidir canlarım. Çok kolay bir konu. Herkesin yapabileceği bir konu. Kendinize güvenin, sonuna kadar bunu takip edin arkadaşlar. Ee, eminim ki çok güzel neticeler elde edeceksiniz. Ee, o zaman burada ne yaptık? F türev x yerine üç x kare yazdık. üçler sadeleşti arkadaşlar. üçler sadeleşince elimizde x kare kaldı. Doğru cevap C seçeneğidir. Şuradaki üçe dikkat edin. Geçiyorum. Dördüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Hangileri doğrudur? Şimdi bu limit x bire sağdan giderken. Şimdi fonksiyon burada. X gördüğümüz yere bir yazıyoruz. Sağdan giderken birin karesi yedi çarpı bir artı üç. E yedi üç daha on, bir daha on bir olur. Bu birincisi doğru arkadaşlar. İkinci maddeye gelelim. Sevgili gençler, burada ikinci maddede bu nedir? Türev tanımıdır. Burası türev tanımıdır. Yani f türev biri soruyor arkadaşlar. F türev bir nedir? Peki türevini alalım. F türev x demek. Bakın iki başa düşüyor. iki x üzeri bir oldu. Artı yedi.
Burada yedi x'in türevi nasıl alınır? bir çarpı yedi üzeri sıfır olduğu için almıyoruz arkadaşlar. X üzeri sıfır birdir. E, sabit sayının türevi de sıfırdır. E, burada da f türev biri istiyor benden. X gördüğüm yere biri yazıyorum. iki çarpı bir artı yediden o da eşittir dokuz olur. Doğru cevaptır diyoruz arkadaşlar. F türev iki on birdir. Peki türevini almıştık burada. Bulmuştuk. Şimdi neydi türevi? iki x artı yedi idi. Yazalım. F türev x iki x artı yedi. Hangi noktadaki istiyor? iki noktasındaki. X gördüğüm yere iki yazıyorum arkadaşlar. F türev iki eşittir dört, yedi daha on bir olur. E, bu madde de doğru. bir, iki, üç doğru. Doğru cevabımız E seçeneğidir sevgili gençler. Hemen devam ediyorum. beşinci soruya geldim. Burada da arkadaşlar d bölü dx türev operatörü. Birinci videoda söylemiştik. Türev operatörü. Yani bu türev bu hemen bunların derecelerini azaltıyor arkadaşlar. Nasıl alıyoruz? D bölü dx x'e göre türevini alıyor. üç başa düşüyor. bir azalınca tepesi şapka başı düşüyor. Bir azalıyor iki. Artı. Şimdi iki başa düşüyor arkadaşlar. dört oldu. X çarpıyoruz onu. Üzeri bir oldu. Eksi. Burada bir var. bir başa düşüyor. Eksi iki. X üzeri sıfır oldu arkadaşlar. Sabit sayının türevi de sıfırdır. Bu en önemli birinci kuralımızdır. Yani üç x kare artı dört x eksi iki oldu. üç x kare artı dört x eksi iki. Doğru cevap B seçeneğidir. Yapabilirsin. Ha gayret. Kendine güven ve bunların üzerine git arkadaşlar. Çok kolay yapabileceğinize inanıyorum. Hadi bakalım. Fx x kare, gx üç x. Şimdi toplamının türevini soruyor arkadaşlar. Şimdi f türevi x'i bulalım. iki başa düşüyor. iki x üzeri bir oluyor. G türev x arkadaşlar. Şimdi burada bir vardı. bir çarpı üç. üç oluyor. X üzeri sıfır yazmamıza gerek yok. Peki. Bu nedir? Ayrı ayrı toplayacağız. Bu ikisini topladığımda iki x artı üç doğru. Peki birbirinden çıkaralım diyor. Yani iki x'ten üçü çıkartalım. Evet, bu da doğru. Peki burada ne diyor? Burada diyor ki f türev x artı iki çarpı g türev x. Peki f türev x neydi? iki x. iki çarpı g türev neydi? üçtü. O da ne oldu? iki x artı altı oldu. Sevgili gençler, evet bu, bu da doğru. O zaman bir, iki, üç doğru cevap E seçeneğidir. Umarım anlaşılmıştır sevgili gençler. Değerli arkadaşlar, anlaşılmayan bir nokta varsa lütfen yorumlara yazın. Ben size ayrıntılı bir şekilde açıklama yaparım. Hadi canlarım, geldik yedinci soruya. Şimdi bunu bir önceki videoda çok üzerine durduk. Bu arkadaşlar bakın F altı, burada altı sayısı yerine F bir yazabilirsiniz.
Neydi? Limit x bire giderken fx eksi f bir, bunları yaza yaza bu tanımı kafamıza yerleştiriyoruz. F türev bir demektir. E, f türev burada verilmiş arkadaşlar. Yani f türev x neymiş? dört x kare artı x. E, f türev bir istiyor. biri yerine koyuyoruz arkadaşlar. bir yerine yazdığımızda dört artı birden o da eşittir beştir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Geçiyorum arkadaşlar bir sonraki sorumuza. Evet, fonksiyonu diyor her gerçek sayı için türevi sıfırdır. Türevi sıfır. Türevini alalım. F türev x eşittir. iki başa düşüyor. iki a x üzeri bir eksi iki kere dört sekiz x üzeri bir artı birdir burada üzerinde bir çarpı b x üzeri sıfır yazmama gerek yok. Eksi birdir katsayısıdır. dördün de türevi sıfırdır ve bu da sıfıra eşitmiş. Peki burayı x parantezine alırsam iki a eksi sekiz x parantezinde artı b eksi bir eşittir sıfır. Sevgili gençler, değerli ve çok kıymetli arkadaşlar, burası sıfır olmak zorunda ve burası sıfır. Çünkü burası sıfıra eşitmiş. Her x gerçek sayısı için türevi sıfırmış. Burayı sıfır yapan iki a eşittir sekizden a eşittir dört olur. Burayı sıfır yapan b eşittir bir olur. Bizden a çarpı b'yi soruyor. dört çarpı birden dörttür. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Peki. Siz bakın bunlar kolay gibi görmeyin. Bu videoların devamında zor soruları da çözeceğiz. Takipte kalmanızda fayda var arkadaşlar. Türevi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi f türev x arkadaşlar. iki başa düşüyor. on iki x üzeri bir. Eksi bir yazmama gerek yok. Burada bir vardı. bir çarpı dört artı. Şimdi burayı nasıl yapacağız? Arkadaşlar önce burayı şöyle düzgün bir şekilde yazacağız. iki çarpı x üzeri eksi bir olarak yazıyoruz. Sonra eksi bir başa düşüyor. Bakın eksi iki çarpı x üzeri eksi bir eksi bir oldu. Burayı biraz daha düzgün yazayım arkadaşlar. on iki x eksi dört. E burası eksi iki çarpı x üzeri eksi iki oldu. Bir daha yazmak istiyorum bunu. Şuradaki eksi iki bölü x üzeri eksi iki demek x kare demektir. Yani şıklara benzetirsek o da doğru cevabımız B seçeneği olmuş olur. Sadece paydadaki olan ifadeyi yukarıya götürüyorsunuz. Eksi biri başa çarpı olarak geçiriyoruz ve bir azaltırsanız eksi iki olur sevgili gençler. onuncu soruya geldik.
Burada da düzenliyoruz. Nasıl düzenliyoruz? Şöyle ki bu x üzeri yedi ifadesini bölü x üzeri sekiz ve x üzeri altı bölü x üzeri sekiz diye ayırıyoruz. Sonra üslü sayılarda bu x üzeri eksi bir olarak yukarıya gidiyor. yediden sekiz çıktı. altıdan sekiz çıktı. X üzeri eksi iki. Fonksiyonumuz bu oldu arkadaşlar. Türevini istiyor. Türev şöyle alınır. Pardon, şurayı düzgün yazalım. F türev x o da eşittir. Şimdi eksi bir başa düşüyor arkadaşlar. Eksi bir çarpı x üzeri bir azaltırsanız eksi iki olur. Dikkatinizi çekin. Eksi iki çarpı x üzeri eksi üç olur. bir azalırsa eksi üç olur. Benden biri istiyor. Ben bir noktasını yerine yazdığımda f türev bir o da eşittir. Eksi bir çarpı birin eksi ikinci kuvveti eksi iki çarpı birin eksi üçüncü kuvveti. Şimdi burada birin bütün kuvvetleri bir olduğu için bu eksi bir. Burası da eksi iki olur. birin bütün kuvvetleri birdir. Ve doğru cevabım eksi üçtür. Umarım burası anlaşılmıştır. Basit bir şey. Korkmayın, üzerine gidin. Ha gayret yapabilirsiniz. Burada da dikkat etmeniz gereken önemli bir husus var. Şimdi d bölü dx türev operatörüdür. Burayı türev alıyoruz. Yani şimdi fx eşittir. Dikkat edin buna. dört başa geçiyor. on iki x küp oldu. üç başa geçiyor. Eksi altı x kare oldu. iki başa geçiyor. sekiz x oldu. Eksi iki artı sıfır. beşin türevi de sıfırdır, yazmamıza gerek yok. Şimdi bu fx fonksiyonu oldu arkadaşlar. Peki bizden f türev x'i istiyor. O zaman bir daha türev alıyorum. üç kere on iki otuz altı x kare. Eksi on iki x artı sekiz. Artık türevini aldım. Benden neyi istiyor? E, benden f türev bir istiyor. X gördüğüm yere bir yazıyorum. F türev bir eşittir. X yerine bir yazdığımda otuz altı eksi on iki artı sekiz gelecektir. O da eşittir. E, otuz altıdan on iki çıktı. yirmi dört. yirmi dörde sekiz eklediğimde e, o da e, kaç olur arkadaşlar? Burada bir hata yapmayalım. yirmi dört sekiz daha otuz iki olur. O zaman on birinci sorumuzun cevabı C seçeneği diyebiliriz. Dikkat etmeniz gereken d bölü dx türevini alıyoruz. Sonra f'in türevini alıyoruz. Ona da dikkat etmenizde fayda var. Geldim on ikinci soruya. Sevgili gençler, burada da hangisi türevi yanlış alınmıştır diye soruyor. Şimdi bakın. Burada Ee, sabit sayının fx, bu sabit sayı. Burada x yok, değişken yok. Türevi sıfırdır. Doğru. Fx, burada x var mı? Yok. Türevi sıfırdır söylemiştik. yedi, yedi başa düşer. Üzeri bir azalır. altı. Bakın doğru. Peki bunun türevi nasıl alınır? Bu x üzeri bir bölü üçtür. Ben bir kenarda yazayım. Fx eşittir x üzeri bir bölü üç. Şimdi bunun türevi şöyle alınır sevgili gençler. bir bölü üç başa düşer. Üzeri bir azalır. bir bölü üçten bir azaltıyorum. Bunun devamı şudur arkadaşlar. X üzeri eksi üç kere bir üç. birden üç çıktı. Eksi iki bölü üç. İşte eksi iki bölü üçü aşağıya götürebilirsiniz. X üzeri iki bölü üç olarak aşağıya götürebilirsiniz. Veya bir bölü üç çarpı x karenin küpü şeklinde, küp küp şeklinde yazılabilir bu ifade. Dolayısıyla bu da doğru. D şıkkı da doğrudur diyoruz arkadaşlar. Peki E şıkkına gelelim. E şıkkında sevgili gençler birin türevi sıfırdır. Peki kök x'in türevi nasıl alınır? Kök x, x üzeri bir bölü iki şeklindedir. X üzeri bir bölü iki. Şimdi bunun türevi şöyle alınır. bir bölü iki başa düşüyor. Üzeri bir azaltıyoruz. bir bölü ikiden bir azaltıyoruz. O da değerli arkadaşlar, sevgili gençler, iki kere bir iki, eksi bir bölü iki olur. Ve eksi bir bölü iki paydaya geçer. Yani iki çarpı x üzeri bir bölü iki. Peki bir bölü iki ne demek? iki çarpı kök x demektir. Yani neymiş? Kök x'in türevi neymiş? bir bölü iki kök x. E burada ne diyor? bir bölü kök x, yani iki eksik. O zaman bu yanlış. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği. Hangisi yanlıştır diyor. E yanlış. Evet sevgili gençler. Bakın şu anda türev alma kuralları birdeyiz. bir ile ilgili güzel güzel sorular çözüyoruz. Her başlıkla ilgili e, video çekeceğim size. Bütün en ince ayrıntısına kadar e, takip etmenizde fayda var. Çekeceğiz arkadaşlar videolarımızı. bir bölü üç artı iki çarpı burada da bir bölü iki arkadaşlar. Üslü ifade şeklinde yazdıktan sonra türevini alıyoruz. Daha kolay oluyor. Peki üslü ifade yazdık. Bakın bir bölü üç başa düşüyor. Üzerini bir azaltıyorum. Burayı bir azaltmak demek. Şimdi bir bölü üçten bir azaltmak. bir bölü üç eksi üç bölü üç gibi düşün. O da eksi iki bölü üç oldu. Yani burasının derecesi eksi iki bölü üç artı. Şimdi bir bölü iki başa düşecek. bir bölü iki çarpı x üzeri. Burayı bir azaltırsanız eksi bir bölü iki oldu.
Ben şimdi hiç uzatmak istemiyorum. Benden kimi istiyor arkadaşlar? F türev bir istiyor. F türev bir istiyorsa x gördüğüm yere bir yazıyorum. bir üzeri eksi iki bölü üç artı şu iki şu iki sadeleştirdi. bir üzeri eksi bir bölü iki oldu. Şimdi burada birin bütün kuvvetleri bir olduğu için bir bölü üç artı burada da birin bütün kuvvetleri birdir. üç kere bir üç, bir daha dört bölü üç olur. Basit bir işlem arkadaşlar. Korkmayın. O da C seçeneği bizim aradığımız cevap. Evet sevgili gençler, türev alma kurallarının birinci testini, birinci bölümünü son sorusundayız arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan noktaları yorumlara bekliyorum. E, ayrıntılı bir şekilde size çözerim. Peki geldik buraya. Arkadaşlar bu türev tanımıdır. F türev biri istiyor. Bunu öncelikle tespit edelim. Peki türev nasıl alınır? Hemen bunun altına yazalım arkadaşlar. F türev x nedir? Sabitin türevi sıfır. Ee, üzeri bir ise direkt eksi bir gelir. Burada iki başa düşer. iki çarpı x üzeri bir oldu. Eksi üç çarpı x'in karesi bir azaltıyorsunuz. Artı dört çarpı x'in küpü oldu. Eksi beş çarpı beş başa düşer. Üzeri dört oldu. altı çarpı x üzeri beş oldu. Eksi yedi çarpı x üzeri altı ve artı sekiz çarpı x'in yedinci kuvveti. Peki burayı yaptık. Şimdi ne istiyor arkadaşlar? bir noktasında. X gördüğümüz yerlere bir yazacağız. birin bütün kuvvetleri birdir. O zaman ben düzgün bir şekilde bir daha yazayım. F türev bir nedir? Bakın burada eksi bir var. Yazıyorum. Burada artı iki geldi. Sonra eksi üç geldi. Sonra artı dört geldi. Eksi beş artı altı eksi yedi artı sekiz. Burada bir düzen var arkadaşlar. Dikkat ederseniz bakın bu sonsuza kadar da gidebilirdi. yüze kadar da iki yüze kadar da gidebilirdi. Burası bir. Burası bir. Burası bir ve burası bir. dört tane ikili grup var ve birdir. O da dört olur. Doğru cevabımız D seçeneği olmuş olur. Evet arkadaşlar, türev konusunu size güzel bir şekilde anlatacağım sonuna kadar. Takipte kalıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.